Şu an arıcı Selim arkadaşımız arılarla ilgileniyor.
Ümit'in arısının kovanına bakıyorum.
Evet, Ümit'in arısı. Arı bal getirmiş. Güzel. Kabartmış. Güzel. Bunu geçen hafta koymuştuk. Bir hafta oldu. Üzerinde yazıyor zaten Ümit diye. Evet. Yalnız problemimiz şu. Selimciğim biraz çeker misin çerçeveyi? İçeri göstereyim. Şimdi arı yandaki çerçeveler aşırı kabartmış. Dolayısıyla bu çerçeveyi fazla kabartamamış çünkü yer kalmamış. Hadi öpüyorum. Arıcı Selim kardeşim, bırakır mısın şimdi çerçeve yerine tekrar?
Tabii ki sen kapat.
Veya bana ver ya. Ben tutayım. Ben tutayım, biraz da beni çek.
Evet, öyle yapalım.
Tut, tut. Az bekle. Evet arkadaşlar. Şu an benim arım. Bu arım çok sakin bir arı. Şu an duman vermedik arıya. Görüyorsunuz. Hani yemeği yanında yatıyorlar ya. Öyle bir arı. Şimdi tekrar çerçeve yerine koyacağım. Evet.
Tersini düzüne dikkat etmemiz gerekiyor mu koyarken?
Yok, bal daha fazla gerek yok. Yalnız ben bu maskeyi her ihtimale karşı almıştım. Bunu kafama geçireyim de içeri tutayım. Hatta bunu kenara alıp bir çerçeve daha çekeceğim. Şu an hava rüzgarlı. Arılar evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bal bu. Bu senenin balı. Artık meyve balı diyebiliriz. Şöyle arı ezilmeden şöyle alayım. Evet, sırlamaya başlamış yukarıdan. Görüyorsunuz. Değil mi? Sırlamış mı? Evet. Bu tarafı daha çok sırlamış. Görüyorsunuz. Yandaki çerçeveyi daha çok sırlamış. Yandaki çerçeveyi alayım. Bu çerçeve biraz şişkin olduğu için kenardan yukarıdan gösterselim.
Yandaki çerçeve göstereyim ben abi.
Yukarıdan göster. Bak, kenarı şiştiği için, şişkin olduğu için bu çerçeveyi fazla büyütememişler. Böyle. Şimdi bu arım pek biraz, bir tanesi kızdı. İkiye çıktı. Evet, şu an arı sol taraftan başlamış sırlamaya. Bu sırlı, bu sırlı. Müşteri varsa bu çerçeve henüz verilmez, haftaya veririm. Yani bu çerçeve full dolu. Görüyorsunuz. Sırlamaya başlamış. Yarısını sırlamış. Bu tarafta yine üstten başlamış sırlamaya. Evet. Şimdi çerçevemizi bırakıyoruz. Bu yalnız bir de karakovanı göstereyim Selim. Olur mu?
Evet.
Karakovanı da göstereyim. Hangisiydi karakovan? Bu değil. Burada tel var. O zaman bu duvardaki. Duvara mı almışım karakovanı? Ha, karakovanda güzel yer var. Arıyı henüz şey yapmaya gerek yok. Evet, karakovan bu. Arı komple kendi yaptı bunu. Ama bunu duvara almışım. Niye duvar aldıysam artık. Normalde içeri alıp bal doldurması lazım. Bunu değiştiririm ben. İçeriye alırım bu çerçeveyi. Şimdi Selim, kapatırken bunu da nasıl yapıyoruz biliyor musun? Şuradan sıkıştırıyoruz. Yavaş yavaş sıkıştırıyoruz şöyle.
Bu tarafa. Tamam. Şimdi araya bu çerçevemizi koyalım.
Görüyorsunuz.
Maşallah arama. Yalnız benim ikinci kat kuluçkalık. Bazı arkadaşlar merak ediyor. İki kat mı ballık var diye. Hayır arkadaşlar. Birinci, ikinci kat kuluçkalık. Üçüncü kat ballık. Arı cinsini soran da var. Merak eden takipçilerim var. Arkadaşlar karniyol bu. Karniyol. Güzel tarafı çabuk çoğalırlar. Kötü tarafı benim tabi emin değilim ama denemedim. Başka bir cins arım olmadığı için pek bilemiyorum. Fakat tahminim Kafkas'a göre daha az bal getiriyorlar diye tahmin ediyorum. Veyahut da yavrusu çok olduğu için getirdikleri balı yiyen çok. Yani normalde bu iki kat Kafkas olsaydı şu an iki kasa bal olurdu. Ama Karniyol'dan çok memnunum. Görüyorsunuz tişörtle, hatta maskesiz, dumansız kovanı açtım. Teşekkürler. İyi günler.